Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle indie bir korku oyunu oynayacağız. Oyunun ismi Daddy's Christmas. Babamın Christmas'ı. Yani öyle olması lazım. Bak bir tane kardan adam var burada, ağzı açık ama nedense. Ve bir ev var. Acaba başıma ne gelecek ben de bilmiyorum. Play. Settings Türkçe var mı lan? Ee, gitmek için yol bulmam lazım, eve gitmek için. Şuradan mı geçeceğim? Oğlum yol... Oğlum bok yedik ya. Şuradan geçiyoruz. T N A T N A yerlerden geçiyoruz. Ya, labirent mi lan bu? Nereye gidiyoruz? Zıplayamıyoruz da. Bu ağaçlar niye düşmüş ya? Aha! Şeyde gördüğümüz ağzı açık şey. Ama canlı değil yani umarım. Yani canlı değildir tabii ki de. <laughs> Evet, arkamızdan gel. Şuradan geçebilir miyim? Ha, geçtim, güzel. Yerinde dur bak, sakın gelme, bir tane koyarım sana. Şuradan geçelim. E, aa ev. Evi buldum bile lan. Çok kolaydı. Evi bulmak bayağı kolaydı. Bayağı güzel bir konumu var evin. Araba da yolda kaldı ya. Aa bak burada da var bir tane aynısı. Yani bunun ağzı kapalı. Kilitli mi? Zile bas. Kimse yok mu? Kapıyı açın. Lanet olsun. Kimse yok sanırım burada. Benim anahtar mı bulmam lazım ya? Bu eve girmenin bir yolunu bulmalıyım. Bence arkadan girebiliriz. Burada bir şey var mı? Bu ne lan? O ne lan? Ne oluyor lan? O ne? Oğlum bu evde bir şeyler oluyor. Babamızın içine cin mi girdi yoksa? Burası açık mı? Açık. Aynen, içeri girdim. Oo, yemekler de hazırlanmış mis gibi. Tavuk var, bu ne bilmiyorum. Börek mi? Kek var, ekmek var. Kimse yoksa ben bunları hemen gömeyim. Aa bak. Gömüyorum, göm göm göm. Kurabiyelerin hepsini gömdüm. Oğlum hepsini gömmesek mi lan şimdi? Kızar mızar. Evet kızabilir, o yüzden hepsini yemeyeceğim. Burada ne var? Burada bir şey yok. Normal bir mutfak da su ne? Burası dağılmış. Evet, gördüğünüz gibi bu ev biraz dağılmış. Herkes nerede? Neredesiniz? Az önce gördüğüm o kırmızı şey neydi? Işık mı ne? Herkes nerede ya? What the hell? Ne oluyor? Ev dağılmış, deprem mi oldu? Yukarı en son çıkacağım. Kesin yukarıda kötü bir şey vardır. Burada daha kötü bir şey varmış sanırım. O kapıyı açmalı mıyım? Abi ayak var. Babamın kapısı. Baba, Merry Christmas, sana da anahtar mı o? Baba açsana kapıyı, ne yapıyorsun? Cadılar Bayramı değil bu. Acaba kafası karıştı, Cadılar Bayramı mı sandı, ne yaptı? Tek bir şey söyle. Babamız şizofren oldu sanırım. Buraya mı açacağız? Aa, garaja girdim.
Ne oluyor lan? Ağzına sıçayım. Baba yardım et. Kim, <laughs> babamdan yardım istemesem daha iyiydi. Anne yardım et. Biri bana yardım etsin. Bu ne, kan mı bunlar? Plan. Adamsın, kardan adamsın, üç harfli kardan adamsın. Bir anahtar daha buldum. Mükemmel. Buradan çıkayım ben en iyisi. Ağzımıza sıçacaklar ya. Çık çık. Çık buradan. Tamam şimdi sanırım üst katı. A- acaba burayı açabilir miyiz o az önce bulduğumuz anahtarla? Belki de açılır. Kilitli. Kedi fotoğrafı var. Müzikler değişti. Bok yiyeceğiz. Bu bok yedim müziği bu arada. Çıksam mı lan? Ne oluyor? Ağzına sıçayım. Aa, televizyon çalıştı sanki az önce. Açıl. Açılmıyor. Ben biraz tırsmaya başladım müzikte kesince. Aşağı mı insem yukarı mı çıksam? Ben, galiba aşağı insem daha iyi. Ya da tam aşağı ineceğim ya. Aa, bir tane daha kapı var. Herhalde o bulduğumuz anahtar. Aa, bu ne amına koyayım? Neredeyim lan? Lan biz- bizim evde biri herhalde. Annem, amcam, lan a- aile üyelerime ne oldu lan? Kardeşim de gitmiş. Ağzına sıçayım. Lan babam hepsini öldürmüş. Ne oluyor lan? El var burada da, ağzına sıçayım. Oğlum benim kaç tane akrabam geldi lan? Herkesi çağırmış buraya. Anahtar. Babamın odasının anahtarı galiba. Evet, bunu bir yerden tanıyorum evet. Bu, evet bunu da bir yerden tanıyorum. Bu amcam herhalde. <laughs> Oğlum ne oluyor lan burada? Birinin de bacağı var. Kimin ayağısa bu? Bacağı. Lan biz çıkalım, burada birinin organları falan var. Tamam şimdi üst kata çıkacağım. Ya da babamın odasına mı girsem ilk önce? Oğlum, <laughs> o neydi lan öyle? Herkesi öldürmüş. Çılgın adam ya. Bir filmden mi etkilendi? Ne yaptı? Oraya en son mu girmeliyim acaba ya? Sanki oraya en son girilecek bir yer gibi geliyor bana. Bakalım üst katta ne varmış? Üst kat. Üst kata zaten girilmiyormuş bile lan. Buraya en son bakmakla hata ettim galiba. Üst kata zaten girilmiyor. Evet, son bir oda kaldı. O da babamın odası. Aa, amına koyayım. Kaç! Çek belamızı. Nereden kaçacağım? Nereden kaçacağım? Baba yapma baba. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Kaçmadım mı? Kaç, devam et, devam et. Devam et, arabaya gitmem lazım. Kesin arabaya gitmem lazım. Bu adam kafayı yemiş.
Ağzına sıçayım, geliyor kesin, geliyor kesin amına. Baba yapma. Baba ben senin oğlunum. Hatırlamadın mı beni? Üçe, üç harfli mi girdi? Şuradan geçmiştik. Oğlum yolu bu arada kaybetsek bok yedik ha. Şu an dibimizdedir ama koyayım. Aa! Bas oğlum. Bas oğlum. Bas oğlum. Tek tek açtım.
Christmas time is here, by golly, disapproval would be folly. Deck the halls with hunks fill the cup and don't
Güzel oyunmuş bu arada. Evet, oyunu sevdim. Well Pile. Evet.
ducks and chickens, mix the punch, drag out the Even though the prospect
Evet. E... Bu arada nasıl ben tekte yaptım lan? Normalde üç, <laughs> üçüncü kez de falan basarıyordum kaçmayı. Aile, aile üyelerimizin hepsini öldürdü. Ve bu arada iki bin yirmi beş yılınız kutlu olsun nice senelere. Bu oyun güzeldi, evet. Ben sanıyordum ki böyle kardan adamlarla ilgili bir şey olacak sanıyordum. Bu burada gördük ya bunu. Ama öyle bir şey değilmiş. Aslında biraz kardan adamlarla ilgiliydi. Çünkü orada resim vardı hatırlıyorsanız. İnsan vardı. Sonra kardan adam vardı. Üç harfli kardan adam vardı. Bu bence bizim bütün aile üyelerini o değişik kardan adam yapmaya çalıştı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.